iki bin dört model Fiat Doblo aracımız, Serdar Bey'in aracı. P S A koluyla hız sabitleyici montajımız ve, e, pedal key, pedal kumanda tarzında gaz tepkime cihazımız. İkisini bir arada sunduk kendisine. üç farklı sürüş modumuz var demiştik. Sport mod, e, Eco mod ve Comfort mod. Gazın tepkime süresini ciddi anlamda, e, artıran, hissedilir bir şekilde aracı ilk çekiş noktasında faydası olan bir cihaz. Hız sabitleyicimizi eksi tuşuyla devreye alıyoruz. Daha sonrasında artı ve eksi tuşlarıyla hız artırıp düşürme olarak kullanıyoruz. Resimli tuşuyla devreden çıkarıp artı tuşuyla tekrardan kaldığı hızdan devam etmesini sağlıyoruz. Orijinal hız sabitleyicinin birebir aynısı, sadece göstergemizde herhangi bir ibare bulunmamakta. Serdar Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.